Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Arda Arslan. Bu videomda ise sizlere nasıl zımpara makinesi yapılır onu göstereceğim. Videonun sonunda bir iki göstereceğim bir şey daha var ama onları saymayalım. Arkadaşlar isterseniz şimdi malzemelerimize geçelim. Malzemelerimizden biri pil. 9 wattlık pil. DC motor. Pil soketi. Kapatma açma tuşu. Arkadaşlar kapağı da olur. Ben sim kutusunun kapağını tercih ettim. Etrafını zımparayla sarıyoruz arkadaşlar. Ucuna DC motorumuzun girmesi için bir tane çark yapıştırıyoruz. Ben yapıştırdım burada. Çarkı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Çark küçük. Şöyle göstereyim. Şu tür çarklardan da olur. Yeter ki şöyle DC motorumuzun ucuna girsin ama bol olmasın arkadaşlar. Tam girsin. Bize o lazım arkadaşlar. Malzemelerimizi de anlattığımıza göre şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Arkadaşlar silikon tabancamızı alalım. DC motorumuzu elimize alıyoruz. Biraz altına silikonumuzu sürelim. Şöyle. Buraya yapıştıralım. Pilimizin üstüne tabii ki de. Sonra bize bir tane daha siyah kablo lazım da ben almadım. Unuttum yine. Sonra arkadaşlar pil soketimizi pilin bir saniye ya. Ben yer değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü pil soketiyle şeyin önleri değişik olmasın yani. Bir de ben tam ortaya yapacaktım. Onu da unuttum. Ondan dolayı bir hemen yer değişikliği yapacağım. Sorun değil. Hemen çart çut değiştirebiliyoruz. Şöyle bunu da tam ortaya takalım. Şöyle biraz öne alalım. Yine yapışmadı. Sorun yok. Sorun yok. Kesinlikle sorun yok. Bizim durduracak bir sorun değil. Şöyle tam şöyle ileri bakacak şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle tam ortadan yapıştırdım. Çok simetri de değil ama neyse. Sonra pil soketimizi alıyoruz. Pil soketlerimizi şöyle bağlıyoruz. Arkadaşlar zaten direkt şöyle göstereyim. Çalışıyor da gerek yok direkt çalıştırmaya. Biz kapatma açma tuşumuzu da takalım. Ne olur ne olmaz. Şuradan kablomuzu bakalım. Evet, buldum bir tane kablo. Kablomuzu alıyoruz.
Böyle. Sonra pil soketimiz de fazla uzakta olmayacak. Şurada olacak. Yok, burada olmayacak. Pardon. Yanlış yapmakta usta olan bir insanım ya ben. Şöyle sıkacağız. Arkadaşlar ben kesinlikle lehim kullanmayacağım. Çünkü ben bazen geri sökebiliyorum. O yüzden lehim no. Şöyle yapsak tamam, işte şu kadar bize işimizi görür. Alıyoruz. Ben çok hızlı açabiliyorum. Onun taktiğini de gösteririm size arkadaşlar videonun sonuna yakın bir yerde. Arkadaşlar bir önceki attığım kutu açılımı videosundaki linki bıraktım. Videoda bulabilirsem dedim de buldum arkadaşlar. Zor değilmiş. Ben fazla aramıştım alırken de. Ondan öyle yazmıştım oraya. Şimdi kolayca buluverdim. Amazon'a direkt yazınca da çıkıyor da. Ben size direkt linkini göndereyim dedim arkadaşlar. Şöyle. Buraya silikonlarsak. Kablomuz galiba biraz kısa. Kabloyu hemen uzaltıyoruz. Arkadaşlar normalde kutu açılımından çıkan o söylediğim kabloyu kullanacaktım da vazgeçtim arkadaşlar. Onu kullanmadım bu videoda da. Arkadaşlar videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar hemen geri geldim. Şu kablomuzu takmamız gerekiyordu. Şunu. Zaten biliyorsunuz pilin nereye takıldığını. Bunu takmamız gerekiyordu. Arkadaşlar sonra geliyoruz pil soketimize. Buraya şu bölüme pil soketimizin kablosunu takalım. Hızlı olmam lazım.
Arkadaşlar neden çalıştığını sorarsanız şurası pile değdi de ondan. Normalde bakın böyle. Şunu da takalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben kıvılcım çıkarmasın diye biraz kalın sardım. Böyle ucunu yapalım biraz. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bayağı da iyi şey olmuş. Zımparalamış ucunu. Arkadaşlar size şunu önerecektim. Eski kumandanız varsa arkadaşlar içini açın. Mesela ben yaptım. Pil soket bölümünün kablolarını ayırın arkadaşlar. Böyle kullanabiliyorsunuz mesela. Ben şuradan bir tane motorumu alayım arkadaşlar. Bakın. Hop, içinde pil vardı bunun. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt bedava yapabiliyorsunuz. Ben bir tane daha yaptım da. Şu an o biraz müsait yerde değil. Uzakta biraz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok mutlu olurum.